Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte en iyi ödülü bulan kazanır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, video like atıp kanala abone olun. Hemen ismini okuyorum. Şeref Dede, Berat İpek, Fırat Şabo, Necdet Eski, Fadime Dönmez, Banu Özdemir, Nurettin Koç, Esma Çalık, Kadir Ketir, buradan selamlar olsun. Sizler de arkadaşlar bu tabloya çıkmak istiyorsanız video beğenin, kanala abone olun. Kanka ne diyorsun sen şimdi ya? Vallahi ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun sen ya?
Kanka ben ne diyorum? İnmiyorum ağaçtan.
İnmiyor musun aşağı? Neden inmiyorsun oğlum aşağı ya? Neden?
Video like gelmiyor. Ne yapayım? Valla artık yaşamanın bir önemi kalmadı.
Arkadaşlar Berkay neler neler diyor ya. Video like gelmediği için intihar edecek kanka. Kafayı yemedin, in şuradan ya. Lütfen hadi ya. Abone de gelir hadi.
Kanka like gelmiş mi kontrol et.
Kanka like gelmiş de abone gelmemiş ya. Kusura bakma. Ya kusura bakma gerçekten.
O zaman inmiyorum. Yine inmiyorum. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar hadi şu adamı bir susturalım ya. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kanka ne? Like atan annesi babası ölümsüz mü olsun? Abone de olmayı unutmasınlar mı? Berkay sen ne diyorsun?
Evet evet aynen öyle. Ben de tam ondan bahsediyordum. Aynı zamanda tam ayağın altında bir gizli geçit var. Ama like'larla açılıyormuş.
Oha arkadaşlar bir dakika, Berkay ne diyor? Gözlerimi kapattım. Hadi bakalım arkadaşlar, Berkay şu anda gözlerini kapattı. Like atmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar gözlerimiz kapalı. Video like atmazsanız video devam etmeyecek. <laughs> Berkay neler neler diyorsun? Bir dakika.
E, gizli geçit açıldı.
<laughs> Kapat şurayı, kapat. Hadi arkadaşlar başlayalım şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar en iyi ödülü bulan kazanır oynuyoruz. Ee, kanalımızda bu arada yüz bin abone olacak. Kanal şarkımız geliyor. Kanka geldim ben. Kendi yerime geçtim.
Kanka bu seri çok şanslı bir seri ya. Yani şansa bala bulabilen bir seri. Ama zevkli.
Evet. Evet zevkli. Sen şimdi şu tarafa geç Berkay. Sen diğer köşeye geç. Hadi bakın ben de bu tarafa geçtim. Şimdi arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Kanka sen sayacaksın. Dur, gece görüşünü iç. Gece görüşünü iç hemen. Şöyle. Hop içtim ben.
Bir, iki, üç.
Bir. Üç.
Şimdi.
Hop arkadaşlar ben buldum bile. Bir tane buldum. Berkay sen buldun mu? Şöyle.
Bir tane buldum aynen.
O arkadaşlar ikimiz de aynı anda bulmuşuz demek ki. Aha bir tane daha buldum. Oo Berkay çok güzel bir şey buldum. Çok güzel bir şey buldum.
Allah öldüm galiba arkadaşlar.
Berkay yani ölmedin de hatta hiçbir yararı yok ama e, ya Caner Caner kanka Caner yapıyor arkadaşlar.
Kanka burayı yapan admin kim ya?
Caner var ya.
Caner yaptı değil mi? Caner var ya. Hep Kaan'a söylüyorsun güzel şeyleri.
Arkadaşlar yok öyle bir şey yok bu arada. E, güzel bir şey falan söylemiyor yani. Berkay bak hile yapma kanka ya. Vallahi hile yapıyorsun ondan sonra böyle bir şey yok arkadaşlar.
<laughs> Ne abi?
Vallahi böyle bir şey yok. Sonra ooo Berkay'ı gördüm. Az önce ayağını gördüm. Bu arada bana e, yo altını kırmadım.
Altımı mı kırdın sen benim?
Ne buldun abi şu ana kadar? Bir söyle bakayım bir.
Ben mi? Çok bir şey bulamadım ya. Ben bir yukarı çıkayım. Dur hatta sana T P atacağım.
Hop.
Neredesin? Aa sen de yanımdasın benim.
Abi bana tep bana tep atma. Lan. Şöyle.
Lan öldüm.
<laughs> İşte bu.
Öldüm.
Tamam biraz vakit kazanacağız. Biraz vakit kazanacağız.
Ay oğlum itemler ha gitmemiş.
Şöyle. Ha, lan gitseydi.
Abi yerin nerede doğdum ben ya? Diğer yerde doğdum.
Ha biraz like girmiş olabilir arkadaşlar. Ben de o zaman vakit kazandım.
Aynen bir daha öldürme.
Tamam özür dilerim arkadaşlar.
İyi bir adamım.
Allah benim belamı versin ya. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ne diyeyim kanka, ne diyeyim yani. Ne, ne desem size. Oha bir tane daha sandık.
Arkadaşlar iyice bozduk Kaan ya. Yorumlara çok bozdun Kaan abi yazabilirsiniz.
Oy. <laughs> Yok öyle bir şey yazmayın. Oy Berkay bayağı eşya buldum.
Bayağı eşya buldum.
Bayam Allah. Neredeyim lan ben?
İki tane ard arda sandık buldum valla. Şöyle arkadaşlar.
Kanka dur, ben nerede olduğumu bilmiyorum. Buraya geldim. Heh.
Aa bak burayı açmış. Burayı da Berkay açmış. Burayı da mı Berkay açtı? Abi Berkay sen sen de üç tane buldun, ben de üç tane buldum.
Tamam biz açtık ya.
Yok ben dört tane buldum galiba.
Galiba öyle bir şey evet.
Şöyle arkadaşlar şimdi şurada aha bir tane hediye kutusu buldum. Tamam arkadaşlar. Aha Berkay tam nasıl buldum oğlum?
Ama hiçbir şey bulamadım.
Bir dakika. Şöyle.
Yani üç, iki, üç tane buldum, daha başka bir şey yok.
Arkadaşlar yani bulursun ya kanka. Bulursun. Şöyle. Abi ben yukarıdan kazıyorum da. Yukarıdan kazmak bu arada.
Bir yukarı gelebilir miyiz ya?
Evet çünkü hep aynı derecede olmuyor. T P at istiyorsan Berkay bana. Şöyle. Hop.
Attım.
Kanka ben o zaman çöp kutusuna boş eşyalarımı atıyorum ya. Şöyle attım.
Şimdi girmediğimiz bir yer kaldı mı ya? Şuralardan falan girdik mi?
Abi var var ya. Girmediğimiz bir yer. Abi aldı.
Of. Son anda be.
Allah belanı ya. Ya of şerefsiz.
Son anda.
Şerefsiz ya. Çok sinirim. Ama sandığı ben açtım ha. İlk ben açtım sandığı.
Aynen ama yani hız yani sonuçta buradaki gerçek.
Arkadaşlar hızlı olan kazanıyor işte, görüyorsunuz. Ben de yavaş oldum.
Tamam başka bir şey kalmadı kan yani bir şekilde eminim ben.
Kanka var var ya. Var var.
Var mı?
Vardır. Vardır. Bir şeyler vardır. Şöyle arkadaşlar. İlla bunu, ha bunu yapmışız. Abi bir şeyler olması lazım ya. Elmas melmas var mı Berkay?
Admin ne kadar aşağı inmişti ya acaba?
Ya elmas melmas koydum dedi Caner bana. Ne diyorsun abi?
Elmasları buldum ya ben.
Ciddi misin?
Aha.
Abi her birinde buluyorsun ya. Tamam o zaman bitmiştir kanka ya. Başka da yoktur.
O zaman bitti.
Aynen arkadaşlar o zaman ödüllerin hepsini bulduk. En iyi ödülü büyük ihtimal.
Tamam ben Lucky Block'ları falan buldum, onları açacağım.
Abi burada en iyi ödülü bulan kazanıyor. Gerçekten serinin ismi gibi. Ee, kanka bir dakika bir dakika bir dakika. İlk ticaret abi, böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar şu...
Tamam dur ben bir Lucky Block'larımı açayım da gelecek bakalım yani.
Bekle bekle bekle. Belki ben Lucky Block'ları alacağım abi. Böyle bir şey var mı ya? Bekle.
Yok yok. Ben dur bir ya bir açayım Allah Allah. Belki Lucky Block'lardan bir tane biraz çıkacak.
Kanka o zaman bekle. Ben de izlemeye geleceğim. Bekle ben de izlemeye geleceğim.
Tamam gel. İzle beni.
Şöyle arkadaşlar belki aç bakayım.
Birini açıyorum.
Tamam. Tamam bok gibi arkadaşlar, bir şey değil.
Aa bu ne ya? Ah bunlar senin olsun.
<laughs> Bana at bana.
<laughs> Açıyorum.
Heh. Hop.
Abi siz nesiniz ya? Gidin lan buradan. Gidin lan.
Tamam. Yine kötü. Son bir tane kaldı Lucky Block.
Arkadaşlar bundan da güzel bir şey çıkmazsa boşa harcayacağım. Tamam yeter.
Tamam tamam güzel. Bak bana verseydin mesela.
<laughs> Hiçbir şey çıkmadı ya.
Mesela bana verseydin ee, işte kazıklamış olacaktın. Arkadaşlar ticaret bu yüzden önemli. Kanka şimdi senin en sevdiğin ürünün var elimde.
Ama bu riske girdim ya ben.
Buna <laughs> ay ho ho arkadaşlar.
<laughs>
Ha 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 ha. Vallahi arkadaşlar ben buna ee, neyim var Berkay şimdi? Neyim var rapten gari? Söyle bakayım.
Sana bu silahı veririm.
Oo, bok gibi silah bana kakalamaya çalışın ha. Yok ben Berkay gibi.
Ama kanka yani şimdi şey. Kask yani sonuçta şey kask diyorum.
Yok yok yok. İstemiyorum.
Bir şapka alt tarafı.
İstemiyorum istemiyorum. Ee, sen buna zaafın var abi, ben bunu biliyorum. O yüzden arkadaşlar bir like atın. Şunu arkadaşlar bir soyup e, so Abi e, M dört var.
Sende neler var? Ben belki sana ya söylerim.
E, ondan sonra şu ninja yıldızı var. Katana var bende. Tamam mı?
Hı hı.
Hatta şu arkadaşlar kazmaları falan atalım biz en iyisi. Şöyle.
Sen hediye kutunu falan açtın mı?
Aa hediye kutusu var bende. Ö, iki tane örümcek ağı var. Dur hediye kutusunu açayım bakayım be. Hop. Abi demir set. İşte bu arkadaşlar.
Abi yok.
Tamam tamam tamam.
Öldüm ben.
Güzel güzel güzel. Çok iyi hediye bulmuşuz demek ki. Kanka şimdi bende M dört var. Bu M dördü vermem. Enayilik olur. Ee, örümcek ağı verebilirim.
Hı hı.
Örümcek ağı verebilirim. Ama bana ne vereceksin? Yani ne verebilirsin?
Kanka yok ya, ben sanırım bilmiyorum, ben bir şunu yapayım öncelikle. Dur ben şuradan elmaslarımı kullanmak zorundayım çünkü setim yok.
Abi ne senin elmasların var kanka.
Ben bir şunu yapayım.
Tamam. Abi adam işte arkadaşlar mesela şunu ben buldum ya. Elmasları da ben bulsaydım yüzde yüz avantajlı konuma geçecektim.
Kesin kazanmıştım.
Ee, sende Azrail'in sopası var. Çıktı. Onu alamamıştım. Göstersene be. Bakayım.
Ee, dur şu an pink girdi galiba biraz.
Şöyle. Al.
Heh. Bu kanka.
Şöyle. Ka- kaç vuruyor?
Çok iyi.
Kaç vuruyor?
Bu mu? altı vuruyor.
Bir iki de altı vuruyor. Onu bana alsana lan, ben onu istiyorum. <laughs> Bir değişiklik olsun.
Kanka e, bir tane bana kask atarsan olur. Demir kask var mı?
Ya yok lan. <laughs> Yok yok. Hadi Berkay o zaman şunu at, şunu al kanka. Bana güzel bir şey var. Şu bal kabağını alırsın. Yani.
Tamam al, at onu bana. Sana bunu atayım.
At abi. Şöyle. Arkadaşlar güzel dolandırdık. Güzel dolandırdık. Şöyle. Hop. Kanka sen bunu verdin, şimdi sen neyle kapacaksın? Ben onu merak ettim. Ben şu ben şimdi şu katanayı da sildim.
Bununla.
Aa, o dokuz vuruyor. O çıktı.
Ya oğlum ben enayi miyim?
Ama ben enayilik yaptım zannettim de.
Ama şerefsiz maskemi aldım.
Ya arkadaşlar bu maskesini aldık.
<laughs>
Tamam kanka, o zaman kapışmaya yavaştan geçelim. Başka bir şey var mı?
Tamam başlayalım ama ben çok avantajsızım arkadaşlar. Bu sefer kaybedeceğim galiba. Neyse yapacak bir şey yok.
Tamam. Arkadaşlar Kaan'ın yeri nerede? Ha, Kaan'ın yeri burada. Berkay sen de kendi yerine geç abi. Şöyle. Ben kendi yerimdeyim.
Kaç olan kazanıyor? üç olan mı kazanıyor?
Kanka ee, geçen videoda iki yaptık. Bu arada arkadaşlar bu en rekabetli maç. iki iki şu anda durum. iki kere Berkay kazandı, iki kere ben.
Abi yok ben öldüm ya. Benim chestplate'im bir şeymiş. Ya pardon, pantolonum yok.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, geberteceğim. Kanka o zaman ee, say bakayım geriye doğru. Hadi bakalım.
bir iki üç.
iki. Arkadaşlar ben direkt şeyle dalıyorum.
Allah!
Kalaşnikov. Şerefsiz. Arkadaşlar kılıcı çok güçlü.
Abi çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Yemin ederim kılıcı çok güçlü. Şöyle arkadaşlar Berkay'ın kılıcı kılıcından dolayı avantajlı sadece. Hop bir dakika. Hayır. Bir dakika. Abi aynı anda aynı anda aynı anda aynı anda.
Ay ikimiz öldük.
Bir dakika bir dakika. bir bir. Şu anda bir bir.
Arkadaşlar oh be. Ben ölmediğime şükrediyorum bu arada. <laughs> Şu setimle.
Tamam. Tamam. bir bir. bir iki üç.
Tamam.
Alan kazanıyor.
üç.
Alan kazanıyor ya da üçü uza üçü uzasın.
Abi alan kazanıyor mu?
üçü uzasın. üçü uzasın. üçü uzasın.
Aynen üç uzasın abi, çok çok riskli.
Şöyle. Hop arkadaşlar bir dakika. Hop arkadaşlar. Berkay o kadar kaçma Berkay. Abi böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı abi ya? Suyun altına girdi şeytan. Sen var ya şerefsizsin.
İşte bu.
Sen var ya şerefsizsin. Çok fena şerefsizsin sen.
<laughs> iki bir.
Abi iki bir ya. Ağzını bunu kıracağım senin oğlum. iki bir.
Hazır mısın?
Hazırım. bir.
bir iki üç.
Hop arkadaşlar. Ben niye dalıyorum ki? Hop. Bir dakika. Hop. Şöyle. Abi.
Wow!
Hayır.
İşte bu.
Hayır.
G G.
Kazandı. Kanka bir tane daha şans ver lütfen.
Kanka yok vermiyorum. Tamam ben kazandım ama değil mi?
Tamam sen kazandın. Hadi bakayım bir tane daha şans. Abi nasıl kazandın lan?
Tamam hadi bir şans.
Hop.
Ya bilmiyorum ki ben alıyorum ya.
Yemin ederim kılıcın çok güçlü o yüzden. Vallahi yoksa kazanamazdın. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın aldım hesabını.
Ya çok sıkıştırdı.
Hadi üç iki olsun Berkay ya. <laughs> Tamam tamam.
Yok yok ben kazandım. <laughs> O, ben şu setimle kazandıysam abi vermen lazım hakkım ya.
Doğru doğru. Arkadaşlar ben dur lan vurmuyorum.
Oy.
Şöyle.
Vurmuyor musun?
Neyse arkadaşlar sağda bir tane video var. Solda da kanalımız var. Ee, soldan kanala abone olun. Sağda da videoyu izleyin. Berkay çok güzel comeback atmaya başladı bu aralar. üç iki arkadaşlar. üç üç olmasını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun.
Arkadaşlar çok dalga geçti bende. Bak üç iki yaptım.
Yani belli olmaz arkadaşlar.
Yani.
Şimdi kılıç oku da çok güçlüymüş bu arada. Ben bunu anladım.
İki tane avans vermiştim ki hemen bir yerlere şey oldu.
<laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağda bir tane video var, izlemeyi unutmayın. Solda kanalımız var, izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.